Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli İzler TV seyircilerimiz, bir Hasbihalimiz programında daha sizlerle beraberiz. Kıymetli seyircilerimiz, ben bugün hem bir müjdeyle başlayacağım inşallah. Biz yaklaşık çeyrek asra yakın bir zamandan beri devam ede gelen hizmetlerimiz var. Malum Uzak Doğu'da, Filipinler'de bilhassa. Orada medreselerimiz, Kur'an-ı Kerim kurslarımız, hafızlık merkezlerimiz, okullarımız, yetimhanelerimizle, kalıcı projelerimizle, Kurban ve Ramazan ayında yaptığımız projelerle, programlarla, insani yardım faaliyetleriyle Anadolu coğrafyasıyla Uzak Doğu coğrafyası arasında bir köprü kurma telaşesi içerisindeyiz. Bu noktada Cenab-ı Hak'tan istihdamımız için dua ediyoruz elhamdülillah. Kıymetli seyircilerimiz, bu çeyrek asır zarfında çok güzel hidayetlere şahitlik ettik. Hizmetlerde Cenab-ı Hak bizleri istihdam eyledi. Ne kadar aczimiz, fakrımız, günahımız, kusurumuzla birlikte bu İslami, imani, Kur'ani hizmetlerde, irşad ve tebliğ faaliyetlerinde bizi istihdam eden Rabbimize hadsiz şükrediyoruz. Namütenahi şükrediyoruz. Bugün o coğrafyadan, oralardan yine güzel haberlerle huzurunuzdayız. Oradan bahsetmeden evvel şöyle bir hususu hatırlatmak istiyorum. 5 asır, 6 asır alemi insaniyete bir nizam unsuru olarak, bir muvazene unsuru olarak dünya siyasetinin tedbir ve idaresinde çok ciddi sevk ve idaresinde yine fevkalade mühim yeri zapt etmiş olan Osmanlı Devleti haddi zatında kelime-i tevhidin ilası için cihanın dört bir tarafında, Avrupa'da, Asya'da, Afrika'da at koşturmuş. Buralarda insan haklarını, mümince yaşamanın esrarını, mümince yaşamanın güzelliklerini oralara götürme, oralara taşıma gayreti, cehdü gayreti içerisinde bulunmuştur. Malumunuz Topkapı Sarayı'nın girişinde bir levha var. Orada tabi hem kelime-i tevhid celi sülüs hattıyla yazılmış Yahya bin Ali tarafından muazzam bir kitabe ve hitabe diyelim. La ilahe illallahu melikul hakkul mubin Muhammedur Resulullah sadıkul vaadul emin ibaresi. Onun ön tarafındaki girişte hemen kapının girişinin sağında bir ibare daha var. O ibareyi hatırlatarak başlayalım. Ne diyor orada? El veliyetu kulli mazlumin.
Bütün mazlumların velisi olan ibaresi var. Osmanlı bu şuurla, ecdadımız bu şuurla dünyanın dört bir tarafına İslam bayrağını götürme hizmetiyle Cenab-ı Hak onları da istihdam eylemiş. Tabi yetişebildikleri coğrafyalar, işte ellerini uzatabildikleri Avrupa coğrafyası, bilhassa Balkanlar, Afrika, bilhassa Kuzey Afrika coğrafyası, bugün Orta Doğu coğrafyası, Cenab-ı Allah onlardan razı olsun. 4 asır boyunca bilhassa 1517'den ta 1917 tarihine kadar Yavuz Sultan Selim'den Sultan Vahdettin'e kadar, Sultan Mehmet Reşad'a kadar, Kudüs'te, Gazze'de, Arap Yarımadası'nda, Yemen'e kadar, belki oranın batısına geçip Kızıl Deniz'in de batısına geçerek değil mi Mısır'da, ondan sonra Çad'da, Sudan'da vesaire oralarda hep huzurun, barışın hakim olduğu, kan ve gözyaşının olmadığı topraklar olmuş. Bunun sırrı ne? Bunun sırrı elbette ki İslami nizam ve intizam, Kur'an davası, Kur'an hükümlerinin hayata tatbik edilme gayreti içerisinde olmaları olmuş. Şimdi o elveliyetun külli mazlumin ifadesinden hareketle tarihi bir hadiseyi anlatacağım. Önce başımdan geçmiş bir hadise. Bundan 21 sene evvel nerede? Filipinler'de, Filipinlerin güneyinde, şimdi özerk bölge olan, o zamanki adıyla Maravi İslam şehrinde bir üniversitede İslam'la alakalı, Kur'an'la alakalı, Esma-i Hüsna ile alakalı bir konferans tertip edilmiş. O konferansta ben de bir tebliğ sunmuştum. Tebliğimin orta yerinde bir hanımefendi, peçeli bir hanımefendi ayağa kalktı. Dedi ki, "You don't have any right to speak about Islam." Senin dedi hiçbir İslam hakkında konuşmaya hakkın yok. Ben de şaşkın bir vaziyette o hanımefendiye baktım. Biraz acı acı tebessümle acaba ne oluyor diye düşünürken dedi ki, "You don't even solve the problem of hijab in your own country." Siz dedi daha kendi ülkenizde tesettür problemini çözememişsiniz. Başörtüsüyle kızlar okullara gidemiyorlar. Nasıl olur da gelmiş burada İslamiyet'i anlatıyorsunuz? Gidin kendi memleketinizde, kendi devletinize, kendi hükümetinize, kendi milletinize İslamiyet'i anlatın. Tabii haklı bir belki de serzeniş olarak görülebilir bu. Ben de ne cevap verebileceğimi şaşırmış bir vaziyette bir kurtuluş bekliyorum. O anda yaşlıca bir zat, saçı sakalı ağarmış bir beyefendi ayağa kalktı. Dedi ki, "You don't have any right to speak against this man. This man is the descendant of Halifetul Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Sultan Abdülhamid Sani. Bu genç dedi II. Abdülhamid Han Hazretlerinin torunudur. Buraya onun davası için gelmiş. Asıl bizim hiçbir hakkımız yok bu gencin karşısında konuşmaya. Eğer bundan dedi bir tam 100 sene önce 1906, bizim orada bulunduğumuz tarih 2006 idi.
1906 senesinde dedi Amerikalılar Filipinlerin kuzeyinden başlayarak Manila'dan, Cebu'dan ta buralara kadar, bu topraklara kadar gelmişler ve burada hakimiyetlerini, sömürgeci yönetimlerini, asimilasyon politikalarını üzerimize çökmüş bir vaziyette, kendi memleketimizde şu anda içerisinde bulunduğumuz şehri de abluka altına almak suretiyle bize saldırdıkları bir devrede benim Maravi'nin son sultanı Allavi Alonto ve yanındaki mücahitler, gençler, o zaman onların tabiriyle gerillalar, bizim tabirimizle Moro mücahitleri Amerikalıların toplarını silah. Tabi bu 3 ay, 4 ay falan süren bir kuşatma, bir gece vakti Amerikalıların oralara kadar getirmiş oldukları topları, tüfekleri neyse kaçırıyorlar. Garnizon komutanı Maravi'nin son sultanı Allavi Alonto'ya diyor ki bizim bu şeylerimizi, top ve tüfeklerimizi geri bize verin. Allavi Alonto da kendisine diyor ki elçi vasıtasıyla biz diyor Moro coğrafyasında bağımsız bir millet değiliz. Başıboş bir millet hiç değiliz. Ya biz diyor İstanbul'da Sultan Hamid'in etbaıyız. Eğer o bize müsaade ederse, o bize izin verirse biz ne yapacağız? Sizin bu silahlarınızı gerisin geriye vereceğiz. Daha sonra bir yazışma oluyor. Tabii Allah rahmet eylesin. Yaşar Yakış Bey'di galiba. Onun Dışişleri Bakanlığı zamanında bir görüşmemiz olmuştu. Bu arz ettiğim hususlar aslında dokümantasyonları var. Videonun çeşitli yerlerinde bunları da inşallah arz edeceğim. Ve Sultan Hamid'e mevzu ulaşıyor, mesele ulaşıyor. Sultan Abdülhamid Han'a kim ulaşıyor? Amerika Büyükelçisi ulaşıyor. O zaman İstanbul'da. Daha sonra Sultan Hamid mealen şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki Moro coğrafyasındaki Müslümanlar benim etbaımdır. Saltanat itibariyle 30 milyon Osmanlı'nın, hilafet itibariyle 300 milyon Müslümanın bütün dertleri, tasaları, problemleri benim derdimdir, tasamdır, problemdir, benim meselemdir diyor. Dolayısıyla Filipinler'de o Moro coğrafyasında Morolu Müslümanlara karşı girişmiş olduğunuz abluka, girişmiş olduğunuz kuşatma, bütün orada açmış olduğunuz bu savaş, bütün Memaliki Osmaniye'ye açılmış bir savaş addedilir. Tarihin hangi devresinde düşmandan alınan ganimet gerisin geriye düşmana verilmiştir? Bu ne zaman görülmüştür? Akıtmış olduğunuz kanlara sayarsınız diye bir ultimatom veriyor ve daha sonra garnizon komutanı ve Amerikan Garnizon Birliği Maravi kuşatmasını bitiriyor ve oradan ayrılıyor. İşte bugün Maravi Müslümanlarının yaşamış olduğu Maravi İslam şehrinde Mindanao Devlet Üniversitesi'nin de bulunduğu o şehirde 70 bin talebenin öğretim gördüğü bu şehirde o günlere atfen, yani bir asır evveline atfen hem Türkiye'ye hem Osmanlı'ya hem Sultan Abdülhamid Han Hazretlerine çok büyük bir hürmet ve minnetle bağlılıklarını müşahede etmiş oldum. O toplantıda ben de ilk defa duymuş oldum. Tabii benim tebliğimin akabinde gidip o yaşlı zatın ellerinden öptüm. Kim olduğunu sordum. Profesör Doktor Ahmet Alonto, Mindanao Devlet Üniversitesi rektörüymüş ve o Mindanao Devlet Üniversitesi'nin bulunmuş olduğu bütün arazi kendi babası tarafından vakfedilmiş, üniversiteye verilmiş. Babasının ismi de Ahmet Alonto bu arada ve buranın kurucu rektörü, aynı zamanda da Müslüman bir senato, 1956'dan 1962 tarihine kadar da Müslümanları temsilen, Mindanao'yu da temsilen senatör olarak görev yapmış. Ve bugünkü 1986 senesinde hazırlanan anayasanın da hazırlayıcılarından birisi ve anayasa maddesinin anayasanın içerisine Moro Özerk Bölgesi, Mindanao Müslüman Moro Özerk Bölgesi tabirini ekleten şahıs. Bugün Moro coğrafyasında Moro özerkliğinden bahsedebiliyorsak bunda bu ailenin çok büyük bir neyi var? Hizmeti var. Şimdi gelelim daha sonrasına ve bu Kur'an-ı Kerim'e. Benim bu tebliğimden sonra ve Doktor Ahmet Alonto ile görüşmemden sonra yine bir hanımefendi yaklaştı. Böyle saçı açık, modern kıyafetli bir hanımefendi. Dedi ki ben müzenin, I am the curator of the museum dedi. Ben müzenin müdürüyüm. Size dedi müzede bir şey göstermek istiyorum. Uzun seneler buraya gelen Araplara ve farklı Müslüman coğrafyalardan, Afganistan'dan, Pakistan'dan vesaire yerlerden gelen insanlara bu şeyi gösterdim. Bu kitabı gösterdim. Fakat onlar çok anlam veremediler. Arzu ederseniz beraber yürüyelim. Böyle 15-20 kişi, yanımızda Doktor Ahmet Alonto da olmak üzere müzeye doğru gittik ve müzenin deposuna indik. Deponun içerisinde tozlanmış bir surette bir Kur'an-ı Kerim çıkarttılar. Büyükçe bir Kur'an-ı Kerim. İlk sayfasını açtım. Sultan Abdülhamid Han Hazretlerinin tuğrası var üstünde ve bir yazı Osmanlıca Kur'an hattıyla yazılmış. 1893 tarihinde Ramazan ayında Sultan Hamid tarafından Ebu Ziya matbaasında bastırılmış ve dünyanın dört bir tarafına gönderilmiş Kur'an-ı Kerim'dir diye onun da açıklaması, böyle bir tanıtım ifadesi ve sultanımızın tuğrası. Tabi gözyaşlarına boğuldum. Tam bir asır, 110-120 sene evvel o zamanki tarih itibariyle buralara kadar gelmiş olan bir Kur'an-ı Kerim, ecdadımızın ta Moro coğrafyasına 10.000 kilometre öteyi düşünüp oralara da ellerinden geldiği kadar yardım faaliyetlerinde bulunmaları. Tabi Sultan Hamid Han Sadece Kur'an-ı Kerim göndermekle kalmamış. Biliyorsunuz Java Müslümanlarına, o bölgede Endonezya'nın farklı Açe gibi bölgelerine insani yardım gönderdiği gibi Hindistan'da İngiliz sömürgeciliğine karşı, Endonezya'da Hollanda sömürgeciliğine karşı, Malezya'da yine İngiliz sömürgeciliğine karşı, Filipinler'de İspanyol ve daha sonra Amerikan sömürgeciliğine karşı, müstemlekeciliğine karşı Osmanlı topraklarından zaman zaman İstanbul'dan gemiler kaldırılmış ve bu gemiler içerisinde Müslüman mücahitler bir daha dönmemek üzere bu topraklara gitmiş ve oradaki Müslüman halkı mevcut sömürgeci yönetime karşı örgütlenme çalışmaları içerisinde bulunmuşlar. Daha sonra belki bu Ahmet Alonto ile alakalı başka hususlar var. Onun çünkü dedesinin dedesi İsa Özal isminde işte o gün Osmanlı topraklarından Filipinlere kadar gelen mücahitlerden birisinin neyi? Oğlu, torunlarından yani. Dolayısıyla tabii ben bu Kur'an-ı Kerim'i görünce çok heyecanlandım. Bu Kur'an-ı Kerim bu depoda, burada, bu tozlu raflar içerisinde olmaması lazım. Bu ta İstanbul'dan, Halife Hazretlerinden bütün Moro coğrafyasına, Moro Müslümanlarına gönderilmiş olan bir hediyedir. Hak ettiği mevki muallayı ulaşması icap eder diye hamdolsun büyük bir cam mekan yaptırdık ve müzenin girişinde şu anda bu Kur'an-ı Kerim sergileniyor. Önüne de biz bir yazı ekletmiş olduk. Kur'an-ı Kerim'i açıklayıcı bir yazı. Daha sonraki senelerde bu elimdeki Kur'an-ı Kerim So Kur'an Goso Diorobosa a Maranao, Moro lisanına tercüme edilen Kur'an-ı Kerim. Bu Kur'an-ı Kerim Alim Alapa tarafından tercüme edilmişti. Yaklaşık 15 seneye yakın bir çalışmanın neticesi, güzel bir tefsir aynı zamanda. Celaleyn tefsirlerinden de Celaleddin Suyuti, onun da tefsirinden istifade edilerek hazırlanmış olan Kur'an-ı Kerim Meali Şerifi. Biz bu Kur'an-ı Kerim'i Diyanet İşleri Başkanlığımıza arz ettik. Diyanet İşleri Başkanlığımız Diyanet Vakfı'na yönlendirdi ve Diyanet Vakfımız tarafından Kur'an-ı Kerim böyle muhteşem ve çok güzel bir şekilde basıldı. 137 sene sonra Sultan Abdülhamid Han Hazretlerinin Mindanao'ya, Moro bölgesine göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim'den 1,5 asır sonra yine Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından, tabi Bediüzzaman Hazretlerinin ifadesiyle eski Meşihat-ı İslamiye'nin yerini tutan Diyanet buyuruyor. Diyanet Dairesi eski Meşihat-ı İslamiye'nin yerini tutuyor. Hakikaten o meşihatın yerini tuttuğunun bir delili. Daha sonra biz Bir münasebetle İtalya'da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bir uluslararası bir toplantısı vardı. O toplantıya iştirak etmek üzere kendisine eşlik etmiştik. Orada bu Kur'an-ı Kerim'in Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından, Diyanet Vakfı tarafından basıldığını ve inşallah Moro coğrafyasına götürdüğümüzü ve kendisine özellikle Abdülhamit Han Hazretlerinden işte böyle bir Kur'an-ı Kerim'in daha evvelden bir tuğralı bir fermanla bu coğrafyaya ulaştırıldığını ifade edince kendisi de güzel bir yazı kaleme aldı ve bunu Moro'daki kardeşlerimize iletin dedi. Şimdi müsaade ederseniz burada görmüş olduğunuz şu yazı Sayın Cumhurbaşkanımızın el yazma, kendi imzasıyla el yazma yazısı, Moro Müslümanlarına hitaben yazılan bir Sayın Cumhurbaşkanımızın yazısı. Şimdi onu okuyayım. Buradaki orijinal Sayın Cumhurbaşkanımızın orijinal yazısı, yazısının daha doğrusu tıpkı basımı. Çünkü orijinal yazı şu anda bu Kur'an-ı Kerim'i sergilediğimiz müzede, Aga Khan Müzesi'nde Maravi'de sergileniyor. Bu yazıyla birlikte, Sayın Cumhurbaşkanımızın orijinal yazısıyla birlikte. Bu yazıyı müsaadenizle şöyle okumak istiyorum. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Müslüman Moro halkına Osmanlı Devleti'nin 37. Sultanı merhum Abdülhamit Han'ın 137 sene önce açtığı yoldan yürüyerek muazzez kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Marano lisanıyla hazırlanan bu mealini gönül coğrafyamızda müstesna bir yeri olan siz Morolu kardeşlerimize hediye etmenin sonsuz bahtiyarlığı içindeyim. Türkiye Diyanet Vakfımızın gayretleri ve titiz çalışmalarıyla hazırlanan bu müstesna hediyenin birliğimizin, dayanışmamızın ve ebedi kardeşliğimizin güçlenmesine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Türk milleti ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bugüne kadar olduğu gibi inşallah gelecekte de Müslüman Moro halkının yanında olmaya devam edeceğiz. Tüm insanlığa rahmet ve hidayet kaynağı olarak gönderilen Kur'an-ı Kerim, hayat rehberimiz olarak kıyamete kadar yolumuzu aydınlatmayı sürdürecektir. Her birinizi muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Allahu Teala yar ve yardımcınız olsun. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhurbaşkanı, 17.06.2025. Elhamdülillah bu yazı şu anda Sayın Cumhurbaşkanımızın imzası ve Diyanet Vakfımız tarafından hazırlanan Kur'an-ı Kerim'imizle birlikte nerede? Moro Özerk Bölgesi, Maravi İslam şehri Filipinler'de sergilenmekte. Ben buradan hareketle şunu ifade etmek istiyorum.
Bu tür buna inayet deyin, hediye deyin, tahtiye deyin, ne denirse densin. Bizim İslam coğrafyasıyla olan münasebetlerimiz, İslam coğrafyasıyla olan birlikteliğimiz, İslam coğrafyası ile olan uhuvvetimiz, başta İslam coğrafyası olarak bütün insanlığa muazzam bir barış ve huzuru getirmeye vesile olacaktır. Dolayısıyla biz işin ne tarafındayız? Yumuşak güç unsurları olarak, sivil toplum ayağı olarak devletimizin ve hükümetimizin ve devlet kurumlarımızın, başta Diyanet İşleri Başkanlığı olmak üzere ve diğer vakıf kuruluşlarımızın buralarda, İslam coğrafyasında, Afrika'da, Uzak Doğu'da, Afganistan'da, Pakistan'da, Moro coğrafyasında, Uganda'da, Tanzanya'da, Kenya'da, Burkina Faso'da, Nijerya'da bizim açmış olduğumuz okullarımız, bizim açmış olduğumuz çalışmalarımız, sivil toplum ayağı, İmam Hatip liselerimiz, Diyanet Vakfımız, Maarif Vakfımız, TİKA'mız ve Yunus Emre Enstitümüz gibi kurum ve kuruluşlarımızla yapılan bütün çalışmalar esas itibariyle İttihad-ı İslam'ın tam manasıyla vücut bulabilmesi için yapılan ön hazırlıklar gibi. Bunun ihzariyesi manasında ve bu ihzariye başta Gazze olmak üzere, Filistin topraklarında, daha sonra İslam coğrafyasında nerede bir gözyaşı varsa ağlayan alemi İslam'ı güldürmek üzere, ağlayan alemi İslam, feryat-ı figan eden Müslümanları kurtarmak ve hatta bundan öte insanlık alemine kalıcı bir barışı temin edebilmek gayretlerinin neticesidir. Buna bir ön hazırlık ve ihzariye hükmündedir. Onun için mevzu sadece elbette ki Kur'an-ı Kerim bizim hayat rehberimiz olarak, hidayet rehberimiz olarak, yolumuzu aydınlatan ışığımız olarak, nurumuz olarak elbette ki kalbimizde, ruhumuzda, aklımızda, hayatımızın her anında en müstesna bir yere sahiptir. Bunun meali alisinin o coğrafyalara kendi dillerinde ulaşması, o da mühim bir hizmettir. Ama bunların ötesinde bu işin İstanbul'da, Ankara'da yapılmış olması, bu işin Türkiye ile o topraklar arasında Kur'an üzerinden bir birlik ve beraberliğe doğru bir adımlar atılmış olması çok ayrı manalar ifade etmektedir. İnşallah bu çalışmalarla, bu gayretlerle ve yakın bir zamanda inşallah Filipinler'de açacağımız İmam Hatip Lisemizle, orada bulunan 40 adet medresemiz, 7 tane yetimhanemiz, yapmış olduğumuz camilerimiz, külliyelerimiz ve yakın bir istikbalde yine hayata geçireceğimiz, Allah nasip ederse, sağlık kamplarımız, insani yardım faaliyetlerimizle Anadolu'dan dünyanın dört bir tarafına uzanan köprüler inşa ediyoruz. Bu yolla İslam medeniyetinin yeniden ihyası için çalışırken İttihad-ı İslam içinde çok ciddi gayretler içerisinde bulunuyoruz. Cenab-ı Hak'tan ümidimiz, niyazımız, duamız bunu bize pahalıya satmasın. Akan kanlar dursun. Çünkü akan kanlar Müslüman kanı, akan kan Bizim kardeşlerimizin kanı. Bunlar dursun, zulüm inşallah bertaraf olsun, hak gelsin, batıl zail olsun inşallah. Bu sözlerle tekrardan Cenab-ı Hak memleketimize, milletimize, alem-i İslam'a huzur dolu günleri ihsan etmesini niyaz ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm.